Evet değerli Art T V izleyenleri, uzay antikalarını bugün müzelerde e, teşhirde e, sunulan uzay antikalarını her bakımdan irdeliyoruz ve yorumluyoruz. Şimdi e, Lunokhod bir ay arabasının uzaktan kumanda e, yahut kontrol panellerini yorumluyoruz. Posterde sunduğumuz e, şeyin yanı sıra bazı başka parçalar da e, internetteki sayfalarda sunulmuş. Onlardan ise başka izlenimler alınıyor. Mesela şuna baktığımızda şimdi bunun e, sunumu ve tonu itibarıyla daha sivil ya medeni bir izlenim verdiğini seziyoruz. Mesela burada yine bir sanki açılmış kalem kutusuna benzeyen veya bir dizüstü bilgisayar e, izlenimi veren bir nesne ama e, şurada mesela bir dolap ile bir e, sanki bir yazıhane veya bir ev mobilyası ile entegre edilmiş bir izlenim veriyor. Şimdi bu e, dolabıyla beraber sanki bir mutfak dolabı veya bir ne bileyim bir yazıhanenin dolabıyla entegre bir sunumla sunulmuş. Ve buradaki renk tonlarına baktığımızda sanki çam ağacından, çam ağacının ahşabından yapılma bir mobilya ve onun bir uzantısı izlenimi veriliyor. Şurada dolabın birer kapağı var. Bunun üzerine entegre edilmiş. Şimdi şuraya birazcık e, yakından bakıp tetkik ettiğimizde ilginç bir işareti görüyoruz. Şurada.
Şuradaki e, plakacığın sağında şöyle bir Z harfi bir şeyle kazılmış oraya. Bu e, muhtemelen bu nesnenin orijinalinde olmayıp sonradan bir e, mobbing'e maruz kaldığı izlenimini veriyor. Birisi belki sivri uçlu bir şeyle, belki bir çakıyla kazımış onu oraya. Ahşabın üzerine. Bakın şurada bir Z harfi var. Ve şöyle çeşitli izler var. Şimdi onun e, daha iyi görünmesini sağlamak için şunun renk düzenini değiştirerek onu gözükür kılmayı düşünüyorum. Evet. Bu kazıntılar bu şeyin orijinalinde olmayan, muhtemelen son birkaç yılda kazınmış olabileceğini tahmin ediyorum. Belki müzeyi gezen ve bu şeylere el sürmekte ve e, bir takım siyasi sloganları kazımakta heveskar bir kişi cebinden çıkardığı bir çakısıyla e, bu Z harfini kazımış olabilir. Şunu da e, biliyoruz.
üç yıllık bir mazisi olan Rusya'nın Ukrayna'ya olan savaşında bilhassa bu harbin başındaki görüntülere baktığımızda haber şeylerinde, kanallarında Rusya'nın e, işgal kuvvetlerinin çeşitli askeri birliklerinin üzerinde Z harfi boyanmış çeşitli unsurları göstermişlerdi. İlginçtir. Bakınız, Saint Petersburg'da bu harp meydanıyla alakası olmayan bir kültür şehrinde, bir müzede, tam Peter, Petersburg'un kalbindeki bir müzede bir uzay antikasının ahşaplı kısmının üzerine Z harfiyle bir e, mobbing uygulanmış. Bunu da buradan tespit etmiş olalım. Yani bu el sürmeyiniz yazısına rağmen demek ki el sürülüyormuş ve e, pek de itinalı olarak demek ki korunamıyor anladığım kadarıyla. Belki de bu e, milliyetçi atmosferde birisi çakısını çıkarıp da oraya Z harfini kazıdığında kimse, müzenin yetkilileri itiraz edememiş veya göz yummuş olabilir.